Orada başka kimse yok. Bak bize duyuruyor. Kullarım, ben o Firavun'a da bir şey söyledim biliyor musunuz? Ne dedim? El ane. El ane. Ne demek el? Şimdi mi inanıyor? Geçti, geçmiş olsun. Onun için kardeşlerim, bugün böyle konuşanlara bakmayın. Herkesin gözünden perde kaldırıldığında herkes aynı sözü söyleyecek ama iş işte geçerli. Artık simge olmuş Kur'an-ı Kerim'de Firavun ve aynı kafada olan hepsi iman edecek. Ölüm anında gözdeki perde açılırmış ve ahiret alemi göründü, doğru mudur? Doğru tabii. Doğru olmaz olur mu? Firavun gördü manzarayı, Allahu Teala da bize duyurdu. Firavun manzarayı gördü ölürken kardeşlerim, ayet-i kerimeyle açık, sarih, net bir şekilde ayet-i kerime var. Onun için bakın bu sorularınız aslında faydalı. Yani birçok konuyu açıyor. Rabbimiz Beni İsrail'den bahsederken Kur'an-ı Kerim'de Yunus suresi var. Yunus suresinde anlatılıyor bu konu. Yani bu da bunun delili. Firavun bir simge, yani nasıl diyelim, Kur'an-ı Kerim'de bahsi geçen kişi neticede insandı o da. O da ve izâ edrakahul gark diyor ayet-i kerime. Biraz daha geriden okursak ayet-i kerime, estağfirullah. Ve câveznâ bi beni İsrail'el bahra. Allahu Teala Beni İsrail'i denizi karşıya geçirdi diyor ayet-i kerimede. Feetba'ahum firavunu ve cunuduhu. Firavun ve ordusu onu takip ediyordu diyor. Yani Musa Aleyhisselam geldi denize, arka tarafta Firavun ordusuyla geliyor geri taraftan. Musa Aleyhisselam karşılaştı. Neyle? Suyla karşılaştı. Suyu karşıya geçmesi gerekiyor. Orada ne yapması lazım şimdi? Nasıl olacak? Rabbimiz buyurdu ki ya Musa vur asanla suya bakalım. Suya vurunca, tabi bu başlı başına bir konu ama özet olarak geçersek, o sudan yol açıldı kardeşlerim böyle. 12 tane yol açıldı. Dağlar gibi böyle su duruyor. Alttan, hatta başka ayet-i kerimelerde var. Kuruttuk diyor yolu. Asfalt gibi böyle kuruttuk. Normalde suyun altı balçık olur ya, öyle değil. Kuruttuk ve Musa aleyhisselam ordusuyla birlikte girdiler. Kendisine inananlarla karşı tarafa geçtiler. Bu ayet bunu anlatıyor. Ve cavezna bi beni İsrail'el bahra, işte bunu anlatıyor. Karşıya geçirdik. Onları da Firavun ve ordusu hem de bagyan ve adba diyor. Azgın ve düşman olarak onları takip ediyordu diyor.
Kim? Firavun ve ordusu. Ama Rabbimiz ne yaptı? Firavun geldi suyun kenarına. Bir baktı ki su böyle ayakta duruyor. Yani dağ gibi su. Nasıl duruyor? Biraz akıllı olsa ne der? Bu suyu kim böyle ayakta tutuyor der, değil mi? Ama öyle demedi. Hadi girelim bakalım, yakalarız biz onları dediler. Girdiler suya. Girince suya, işte demin okuduğum ayet-i kerime. O ne oldu? Suya birleş emri gelince su birleşti. O ayrılan su birleşti. Birleşince bütün Firavun ve adamları boğuldular. Suya gark oldu diyor. Bak ayet-i kerimeyi okuduk. Ve izâ edrakahul gark. O zaman Firavun suyun üstünde, işte o zaman gözünden perde kaldırıldı kardeşlerim. Gideceği yeri gördü. Gideceği yeri görünce Firavun dedi ki âmentü. Ben de iman ettim. İman ettim. Şuna iman ettim. Beni İsrail'in kendisinden başka ilah olmayan Beni İsrail'in Rabbine ben de inandım dedi. Yani ben de sonra ben de inandım deyince Rabbimiz orada niye inandım dedi sizce kardeşlerim? Çünkü gördü artık cehenneme gidiyor. Bu işin hakikatini gösterdi Allah. Hadi bakalım gideceğin yer burası. Rabbim de buyuruyor ki Yüce Rabbim, alemlerin Rabbi var Allah Celle Celaluhu. Orada başka kimse yok. Bak bize duyuruyor. Kullarım, ben o Firavun'a da bir şey söyledim biliyor musunuz? Ne dedi? El ane. El ane. Ne demek el? Şimdi mi inanıyorsun? Vakad aseyte min kabl. Bundan önce sen isyan ettin. Ve kunte minel müfsidin. Sen fesat çıkaranlardan, bozgunculuk yapanlardan, zalim seni. He? Şimdi mi inandım diyorsun? Kardeşlerim, herkes iman edecek. Ben bu sözü acizane çok tekrar ediyorum. Herkes iman edecek. Benim tekrar etmiş olmam bir şey ifade etmiyor. Yani bu hakikat böyle yani. Kur'an-ı Kerim'in haberi. Ben size acizane duyuruyorum. Herkes iman edecek. Bugün inkar eden, isyan eden Firavun bir misal. İnkarcılar içinde iman etmeyen, Musa aleyhisselam gibi bir ulul azim peygamberle mücadele etmiş, küfür, inat, küfrü inadi artık simge olmuş Kur'an-ı Kerim'de Firavun ve aynı kafada olan hepsi iman edecek. Rabbim ne buyurdu? Yüce Rabbim el ane. Şimdi mi inanıyorsun? Ha? Geçti, geçmiş olsun. Onun için kardeşlerim, bugün böyle konuşanlara bakmayın. Herkesin gözünden perde kaldırıldığında herkes aynı sözü söyleyecek ama iş işte geçerli olmayacak. Ruh bedende olduğu müddetçe, can tende, gözden perde kaldırılmadığı müddetçe tevbe kapısı açık sonuna kadar.